Ha bak ne güzel, pipi tursu güzel sorular soruyor. Abi uzaylılar prezervatif kullanıyor. <laughs> Ya bir dakika arkadaş, ne kadar elit bir soru sordu ya. Ben bir şey o konuyu bir düşünmek istiyorum. Uzaylılar prezervatif kullanıyor mudur? <laughs> Bence kullanmıyorlardır. Onlar ya üremek için birlikte oluyorlarsa bence sevişkenlik düzeyinde, o zaman üremek içinse illaki prezervatif yoktur. Hiçbir engel yapmıyorlardır. Ama yani onların da cinsel organlarında bir buton kapak aç kapa kapağı olduğunu sanmıyorum. İradeleriyle herhalde. Yani ama prezervatif kullanmalarına onların gerek yoktur be. Her seviştiğinde de yavrulamak için yapmıyorlardır ama. Onlar da bir irade engel oluyordur diye düşünüyorum. Bak irade. Ya Saplı Sultanlar uzaylılar hakkında ne? Saplı Sultan uzaylı var mı? Saplı Sultan nasıl oluyordu lan? Saplı Sultan ha bizim hani hem erkek olup hem kalçaları hem göğüsleri olan türler değil mi? <laughs> Abi öyle hem dişil hem erkek olan varlıkların negatif tanrı figürleri olduğu söyleniyor. Ama bence ille de onların negatif figür olması gerekmiyor. Onu seçebilir kardeşim. Taksim'deki türler tabii. Hatta baronlarımın bir tanesinde anlatacağım inşallah. Bir tane Taksim'deki o türler ile bir tanesiyle benim bir iki hafta bir anım var yani, iki hafta. Abi telefonumu falan vermiştim ben. Manyakmışım demek ki. Cesarete bak lan. Git beraber oldun tamam da telefonunu veriyorsun. Ertesi gün mesaj geliyor. Nasılsın canım? Ayda çok zor. Sonra temizledim kendim ben o işten. Saplı Sultan'dan.